Böyle bir dövüşçü daha önce görülmedi. Sekizgenin içinde bir yırtıcı, rakiplerini yok eden bir savaş makinesi. İşte karşınızda Çeçen asıllı İsveçli dövüşçü Khamzat Borz Chimaev. Kariyerine göz atalım. Khamzat Chimaev MMA'da fırtına gibi giriş yaptı. UFC'ye adım attığı andan itibaren tüm rakiplerini ezip geçen bir isim oldu. Habib Nurmagomedov'dan sonra gelen en baskın isimlerden biri olarak yer alan Hamzat, sadece dövüş tarzıyla değil, herkesi yenerim, herkesle savaşırım tarzındaki cesur anlatımlarıyla dikkat çekiyor. Rakip fark etmeksizin onun en iyilerle dövüşmek istediğini söylüyor ve bunu kanıtlıyor. UFC'ye gelmeden önce Khamzat Chimaev dünya çapında kendini kanıtlamış bir dövüşçüydü, ne kadar odaklanmış. Birçok dövüşçü kariyerinde bir kez büyük bir fırsatla tanışmak isterken Hamzat buna birden fazla kez katlandı. Bu onun ne kadar odaklanmış ve kararlı bir savaşçı olduğunu kanıtlıyor. UFC'deki ilk dövüşünde gösterdiği üstün performans Chimaev'in dünya çapında hızla popülerleşmesinin önünü açtı. Hamzat'ın kökenleri ve dövüşe başlangıcı zihinsel olarak daha da güçler. Hamzat 1994 yılında Çeçenistan'da doğdu ve küçük yaşlardan itibaren dövüş sanatlarına ilgi duydu. Henüz 5 mücadele başladı ve kısa sürede büyük başarılar kazandı. 2013 yılında ailesiyle birlikte İsveç'e taşındı ve burada güreş kariyerine devam etti. İsveç'te 3 kez ulusal güreş şampiyonu oldu ve bu başarı onun MMA'ya yönelmesini sağladı. Çocukluk dönemlerinde zorluklarla karşılaştığında zihinsel olarak daha da güçlendi ve savaşçı ruhu besledi. Çeçenistan'daki zorlu yaşam koşulları Hamzat'ı erken yaşta sert bir şekilde hayata hazırlamıştı. Genç yaşta güreş başlıyor, sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da büyük bir avantaj sağlıyordu. Ailesinin desteğiyle birlikte sadece sporcu kimliği değil, aynı zamanda güçlü bir lider olarak da ortaya çıkmaya başladı. Dövüş stili ve rakipsiz gücü, Khamzat Chimaev'in dövüş stilini tek kelimeyle anlatması gerekirse vahşet, güreş ve çarpıcı kombin güreş ve çarpıcı rakiplerini yerle bir eden Chimaev, dövüşte rakiplerine nefes aldırmıyor. Rakibini saniyeler içinde yere alıp dominasyon kuruyor ve rakiplere hiç şans tanımıyor. Dana White'ın bile onun hakkında bu adam durdurulamaz dediğini unutmayın. Hamzat'ın dövüşü her zaman göz alıcı ve etkileyici. MMA arenasındaki dövüşleri sadece teknik beceriyle değil, aynı zamanda gösterdiği azim ve kararlılıkla da takdir ediliyor. Dövüşlerdeki çılgın enerjisi onu rakiplerinden daha yaygın olarak kullanıyor. Rakiplerine nefes aldırmıyor. Khamzat Chimaev, UFC kariyerine 10 gün içinde 2 galibiyet alarak başladı. UFC tarihinde bu kadar kısa sürede 2 galibiyet alan ilk dövüşçü oldu. O kadar baskın bir performans sergiledi ki Rakiplerini tek tek yendi. Sonuçta UFC'deki rakiplerin ortalamasında sadece birkaç yumruk isabet ettirerek galibiyetler yer alıyor. Rakipleri ona karşı çaresizlik. Rakiplerinin çoğu Hamzat'ı alt etmek için farklı taktikler denemiş ancak hepsi başarısız olmuştur. Örneğin UFC'deki ilk rakibi dövüşün başında bir an bile rahat nefes alamadı. Hamzat'ın vuruşları sert ve doğru noktalara rakibinin hızla ilerlemesini sağladı. Antrenman tarzı ve azmi. Khamzat Chimaev gün boyu inanılmaz yoğun bir antrenman programıyla çalışıyor. Güreş, kitap, jiu-jitsu ve kardiyo çalışmalarını bir arada yürütüyor. Onun için sınır yok. "Ben çalışıyorum, rakiplerim uyuyor" diyerek ne kadar hırslı olduğunu ona fırsatta dile getiriyor. Müsabakalarda takım arkadaşlarını bile zorluyor ve antrenörleri onun kazandığını öve bitiremiyor. Antrenmanları o kadar yoğun ki Chimaev'in bir gün bile boş durmasını söylemek neredeyse imkansız. Ağır siklet ya da hafif siklet fark etmeden onun dövüşçüye karşı aynı azimle çalışıyor. Ayrıca spor salonundaki rakiplerinin yanı sıra takım arkadaşlarına karşı da ciddi bir mücadele sergileniyor. Mental güç ve psikolojik üstünlük. Hamzat'ın dövüşlerde fiziksel güç kadar zihinsel olarak da üstün bir dövüşçü. Oktagona ait korku nedir bilmiyor. Rakiplerine karşı psikolojik olarak da baskı kuruyor ve gözdağı veriyor. Dövüş öncesi basın toplantılarında yaptığı sert konuşmalar rakiplerinin bile psikolojisini bozuyor. Ey bir korkusuz savaşçı! Hamzat'ın sözleri bazen rakiplerinin yöntemlerinin önüne geçebiliyor. Dövüş öncesinde rakiplerine gösterdiği tutum onların moralini bozabiliyor. Birçok dövüşçü sadece fiziki anlamda değil, psikolojik olarak da mücadelenin ortaya çıkması fark ediyor. Büyük dövüşler ve şampiyonluk yolu. Chimaev'in en büyük sınavlarından biri olan Gilbert Burns'e karşı yaptığı dövüştü. Burns, Hamzat'a karşı zorlu bir mücadele verdi ama Hamzat'ın hırsını ve savaşçı ruhunu ona zaferi dile getirdi. Bu maçta onun gerçek bir şampiyon adayı olduğu kanıtlandı. Şimdi ise göz kemere dikmiş durumda ve herkesin önünde olanlara izin veriliyor. O sadece bir dövüşçü değil, aynı zamanda bir canavar. Hamzat Chimaev'in en önemli dövüşlerinden biri olan Gilbert Burns'le karşılaşması gerçekten test niteliğindeydi. Hamzat iki dövüşü boyunca ayakta kalabilmek için tüm gücünü ortaya koydu. Ama sonunda Hamzat hiç ummadığı bir hızla zafer kazandı. Bu dövüş onun şampiyonluk yolundaki en büyük adımıydı. Gelecekte onu neler bekliyor? Khamzat Chimaev UFC kemerine bir adım daha yaklaştı. Peki gelecekte neler olacak? İsrail Adesanya ya da Leon Edwards gibi büyük isimlerle dövüşebilir mi? Belki de iki sıkletin şampiyonunun tarihine adını yazdıracak. Ayrıca birçok MMA uzmanı onun ağır sıklete bile gelebilecek kadar güçlü olduğunu söylüyor. Sizce kim Hamzat'ı yenebilir? Yorumlara yazın. Hamzat'ın UFC'nin en büyük isimlerinden biri olma yolundaki yükselişi hız kesmeden devam ediyor. Onun dövüşünde biraz daha güçleniyor ve hayranları büyüleniyor. Onun geleceği gerçekten parlak görünüyor. Yüksek düzeyde daha büyük dövüşlere imza atılacak. Hamzat'ın sözü: "Beni kimse durduramaz." Khamzat Chimaev'in en büyük hedefi UFC'nin adını altın harflerle yazdırmak. "Benim için rakip fark etmez, herkesle dövüşürüm" diyor ve bu sözler onun dövüşte kanıtlanıyor. O sadece bir dövüşçü değil, aynı zamanda korkusuz bir savaşçı. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.